Geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Böyle ilk anda bir hayır çıktı ağzından Ezgi. Sonra bir böyle bir, bir şeyler oldu. Evet. Hadi bir çay içeyim dedin ve konuştunuz mu çıkışta?
Evet. Konuştuk.
Evet konuştuk.
Ha. Nasıl geçti?
Yani Zuhal abla ilk anda hayır dedim ya, böyle benim e, ne bileyim çok etkilenmem gerekiyor. Görünüş olarak değil de kalbimde bir sıcaklık hissetmem gerekiyordu.
Hı.
İlk böyle hani böyle paravan açıldı baktım, bir sıcaklık olmadı kalbimde. O yüzden hayır dedim.
Hı. Hı.
Hani kendisi gayet hoş bir beyefendi.
Evet.
Yani inkar edemem ama kalp sıcaklığı da önemli. Konuştuk, yine bir sıcaklık oluşmadı.
Yine de oluşmadı.
Yok, oluşmadı yani abla.
Olmamış be Hamza.
Ya Ezgi gerçekten çok iyi bir kız. Ee, yani ben izledim onu ama e, burada konuştuk falan. Hani yüz yüze konuştuğumuz için onu daha iyi tanıma şeyinde bulundum. Ee, gerçekten iyi bir kız olduğunu düşünüyorum. Ee, hanımefendi bir kız. Ama biraz da kafasının karışık olduğunu düşünüyorum. Ee, yani eski ilişkisini tam kafasında bitirdiğini zannetmiyorum.
Kafası karışık. Net. A.
Öyle bir durum.
Hmm.
Bu benim düşüncem tabii. Kendisi ne düşünüyor bilmiyorum ama ben kafasının karışık olduğundan eminim.
Dolayı diyorsun.
Evet.
Öyle mi Ezgi?
Ya Zuhal abla bir şey diyeceğim. Hani niye illa birisini reddedince hani kafasında bitirdi değil ki? O zaman hani neden benimle konuşuyor? E neden o kadar hani sohbet...
Ona sor istersen.
O zaman neden benimle o kadar sohbet ediyorsun?
Tamam, biz, ben zaten bunu burada sohbet ettikten sonra anladım.
Neden senden hoşlanıp hoşlanmadığımı soruyorsun?
Ben senin kötü olduğunu söylemiyorum, söylemiyorum ki.
Hayır ama bu bir şey yani saçmalık.
Zaten iyi bir kız olduğunu söylüyorum. Ama ben sadece kafanın karışık olduğunu düşündüğümü söyledim, bu kadar.
E bana hoş bir kız olduğumu, iyi bir kız olduğumu, güzel bir kız olduğumu beğendiğini ve senden hoşlanıp hoşlanmadığımı sordun.
Evet öylesin. Tamam da şöyle bir şey ama e,
E bunu düşün, bunları düşünüyorsan, kafamın karışık olduğunu anladıysan neden bunları sordun?
bunları konuşarak zaten şey yaptık ki.
Ya bilmiyorum, bana tuhaf geldi. Ben tuhaf değilim ama sen çok tuhafsın yani.
Ya ben sadece kafanın karışık olduğunu ya da bir baskıda olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı böyle düşünüyorum. Ama gerçekten iyi bir kızsın.
Ona bakarsan Zuhal abla, benim de takıldığım nokta şu, şu oldu yani. Burada eski kız arkadaşından baya baya bahsetti. Siz sorduktan sonra da kendi de daha da bahsetti.
E bunda bir şey yok ki. Tamam Zuhal, Zuhal Hanım sordu, ben de bahsettim.
Dedi doğum gününde görmüştüm bilmem ne falan filan.
Uzattı mı daha çok diyorsun?
Uzattı. Ben ona tutup da senin aklın karışık, sen şuradasın buradasın demedim ama yani.
Uzattı derken Zuhal Hanım sordu, ben de... Tamam da Zuhal Hanım sorduğu için ben söyledim bunları ki. Zaten onu ben bitirmemiş olsam burada ne işim var ki?
Ama Ezgi de ilişkisini bitirmemiş olsa ne işi var burada?
Yani ben yine de saygı duyuyorum. Ama gerçekten iyi bir kız.
Çünkü hani...
O kadar insanlar izliyor sonuçta burayı.
Evet, evet.
Yani öyle bir şey olsa zaten ortaya çıkar.
Zaten niye gelsin yani hani...
Bilmiyorum, belki baskıdadır. Hani eski ayrıldığı arkadaş, erkek arkadaşıyla alakalı.
Hayır. Zannetmiyorum, öyle bir şey yok herhalde Ezgi.
Nasıl yani? Baskıda ne nasıl olabilir?
Umut mu dışarıdan arıyordur ediyordur diyorsun.
Evet.
Öyle bir şey var mı?
Öyle düşünüyorum.
Yok öyle bir şey yok Zuhal abla. Bu, ben anlamadım. Yani ona hayır dememin başka bir
Ezgi, Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Birkan.
Yani beyefendi olumsuz karar demesi beni gerçekten şaşırttı. Neye dayanaraktan olumsuz dedin ya da neyinden etkilenmedin?
kalbime dayanaraktan olumsuz diyorum.
Ya bu bir bahane. Bu beyefendi etkilenemeyecek bir erkek değil ya da karşındakini etkileyemeyecek bir erkek de değil.
Bu benim kalbim. Kalbimin içini sen açıp e, onu sevgisini içime koyamazsın sonuçta. Etkilenmeyecek değil, her şey dış görünüş değil.
Beyefendinin aklı karışık sana diyor ya. Gerçekten de senin aklın karışık bence.
Bir kendine bak. Önce iğneyi kendine batır, sonra başkasına.
Ya sen yaptığın bir şey niye bana bak diyorsun ya? Ben ne yapacağım? Kendime bakıp ne yapacağım ben?
Hayır, kendin gibi zannetme herkesi lütfen. Kendin gibi zannetme yani.
Allah Allah.
Evet, herkesi kendin gibi biliyorsun.
Beyefendi arkada geldi bir şeyler söyledi. Ben şimdi canlı yayında olduğu için söylemek istemiyorum.
Söyleyebilirsin.
Ben olur.
Beyefendinin arkada ne söylediği bana ne söylediği demek ki birbirini tutmuyor.
Efendim İbrahim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ya şimdi sadece arkadaş şu yüzden kafası karışıktır dedi. Şimdi sen burada da sen kendin dile getirdin ya.
Hı hı.
Dedin ya Zuhal abla işte ben buraya olumsuz geldim ama siz de benim kaç ayla kaç aydır neler yaşadığımı siz de biliyorsanız benim psikolojim bozuktu.
Evet.
Şimdi sen kaç o kadar aydır neler yaşadığını biliyorsun da sen bu yaşadığını bir haftada atlatıp da buraya gelince kafan düzelmiş mi oluyor?
Anlatmaya çalıştığım şey buydu işte.
Ben onu demek istemiyorum. Bir hafta veya değil.
Bu arkadaşım da bak bir saniye.
İnsanlar kendilerine yeni bir yol çizmeye çalışırlar. Ben de yeni bir yolda yürümeye çalışıyorum.
Tamam da şimdi altı aylık bir ilişkiden bahsediyoruz.
Ve bunu bunun için karşıma sürekli eski ilişkimi getirip de önüme pişirip pişirip de sunarsanız ben zaten yoluma bakamam ki.
altı aylık bir ilişki.
Ya biz zaten senin eski ilişkini önüne getirip de
O da doğru.
E, öyle yapıyorsunuz.
sunmuyoruz.
Kendi de bunu yapıyor.
Sadece sana...
Şu anda burada canlı yayındayız. E, eski şeyleri pişirip pişirip önüme koyuyorsun. O zaman İbrahim senin eski görüştüğün birini gelsin burada görüştüğün biri önüne koysun.
He.
He, hanginizin hoşuna gider ki?
Koysun arkadaşım.
Yani.
Eğer ben kendimden eminsem gel koy. Anladın mı?
Ya bırak Allah aşkına İbrahim ya.
Ezgi bence sen ne istediğini bilmiyorsun. O kadar net yani.
Sadece burada yorum yapıyoruz. Bunu sana anlatmak istediğini söylüyoruz.
Tamam, anlıyorum ben senin yorumunu. Bir şey de demiyorum. Cevabını da verdim.
Ay abi.
Bu İbrahim, öbür İbrahim. Evet.
Bence sen ne istediğini bilmiyorsun.
Teker teker gelin. İki iki İbrahim.
Ben de bir şey söyleyeyim
İkişer
Hayır gerçekten ne
mi?
ikişer geliyor.
istediğini bilmiyor. Yani beyefendi bayağı görünüşü iyi.
Niye ne istediğimi bilmiyorum. Ne istiyorum ben?
Yani ne, bahane
Ama daha yeni ilk talibini
Ama bir şey söyleyeceğim.
uyduruyorlar ya.
gördü ayol.
Hep bir bahane, hep bir bahane.
Ya beğenmek zorunda değilim ki arkadaşım?
Beğenmek zorunda.
İlla yakışıklı diye alıp evleneyim mi? Oho.
Niye zorundaymış canım?
Ben de bir yorum yapayım mı
Niye
Daha
Hayır bir şey
Zuhal abla?
neler
zorundayım?
söyleyeceğim. Yani bahane o kadar bariz ki.
zorundasın diyor. İyi de kız daha dün geldi ilk talibi. Hani yani bu aylar geçer, on tane talibini geri çevirir.
Bence kafasında bir şeyler bitmemiş, o yüzden oldu.
Ya ne alakası var?
Ya hayır ben...
O zaman e, bir dakika, eski ilişkim hiç olmasaydı ben buna hayır deseydim ne bahane bulacaktınız bana? Hiçbir şey olmasaydı. Yine o zaman da böyle saçma sapan şeyler mi bulacaktınız?
Şimdi ben de bir şey söyleyebilir miyim? Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi e, bahane bahane diyorsunuz da kimine göre bahane? Yani o bence hiç bahane, ben bahane olduğunu düşünmüyorum.
Ee, sadece şu yorumu yapanlara ben katılmıyorum. Ya çok yakışıklı çocuk. Ya herkes işte yakışıklı çocuk olabilir, güzel kız olabilir vesaire olabilir ama şimdi şöyle bir şey var.
Tabii canım, bu bir kıstas değil yani.
Kiminin, herkesin beğenisi ve algısı farklı çalışır.
Tabii.
O yüzden de gönül kimi severse güzel odur. Yani kalkıp da e, illa onu o yakışıklı diye onu beğenecek ya da o güzel diye onu o kızı beğeneceğiz diye bir kavram yok.
Aynen öyle. Doğru.
Kimi beğenirsek, kimden elektrik alırsak, gönlümüz kimi severse bu çok
Zuhal abla.
Bey, müsaade ederseniz Naz Hanım konuşmak istiyor.
güzel de olabilir. Buyurun Naz Hanım.
Evet.
Baha Bey, çok teşekkür ederim müsaade ettiğiniz için. Ben Ezgi'yi anlıyorum. Çünkü sürekli gelen taliplerim bana da aynı şeyi soruyor. Senin kafan karışık mı? Senin eskiden bir şeyler aklında kalmış mı? Falan filan. Ben de doğal olarak geriliyorum yani. İkide bir her talibin bana bunu sorması geriyor beni. Ben anlıyorum yani beğenmek zorunda da yani olumlu olmak zorunda da değilsin.
Yani zaten insanların geçmişinde yaraları tabii ki olacak ama bunları neden deşmeye çalışıyorlar ki ben anlamıyorum yani.
Herhalde canım, herkesin başından bir aşk hikayesi ki Hamza'nın da başından geçmiş. Peki şöyle yapalım Hamza. Başka tarifler arayalım sana, olur mu?
Evet.
Peki. Ee, ikiniz de şimdilik böyle alıyorum. Sonra locada yer ayarlayacağız sizlere. Alkışlarla uğurlayalım arkadaşlarımızı.